Merhabalar sevgili dostlar. Rosabella Succulent Garden'dan gelen e, kargomun açılışını yapacağım. iki üç ürün almıştım zaten. Kısa bir video olacak. Havalar ısındı artık. Bakalım kutumdan ne çıkacak. Şu an hava çok sıcak burada. Aeonium aldım. Kargom akşam geldi fakat açamadım, misafirim de vardı. Bakar mısınız şu şekilde koymuşlar. Bakın. Bir tane de Romeo almıştım. Romeo'mu geçen yıl kaybetmiştim. Büyük ihtimalle bu Romeo. Evet, Romeo. Asıl merak ettiğim tür burada.
Şöyle kutuyu açayım, dökülmesin. Bu da çok enteresan. Ama güzel bir yöntem. Bakın bu şekilde kesilmiş kağıtların arasına konulmuş. Oo, güzel. Bakın. Bayağı bir rozetleri var. Aeonium Medal Bronze bunun adı. Susuz kaldığı için tabi biraz kargoda geldi bir de. Evet. Bugünkü kargomuz bu kadar. Şu üç tane ürün almıştım zaten bayram üzeri olduğu için. İzlediğiniz için teşekkür ederim.